Arkadaşlar selam. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar bugün kümesimizi temizleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi pislikleri alacağız. Ondan sonra göstereceğim arkadaşlar son halini. Şurayı temizleyeceğiz. Şurada gerçi fazla pislik yok da şu ön tarafı bir süpüreceğiz. Göstereceğiz. Gel Mehmet'im.
İnşallah.
Geç şöyle bak. Görsünler seni. Benim kardeşim arkadaşlar. Bu da benim asistanım yani. Boyacı Ahmet. Daha doğrusu kasap. <laughs> Şimdi bir temizliğe başlayalım arkadaşlar. Ben böyle kısım kısım göstereceğiz arkadaşlar. İnşallah da beğenirsiniz. Bismillah diyoruz. Arkadaşlar bu şekil altı kireç. O normalde zarar vermeyen arkadaşlar kuşlara yapılmış olan kireçten yani gözlerine falan zarar vermiyor. Bunu yapıyoruz bu şekilde. Ondan sonra bütün o yaş yerleri kurutuyor. Ondan sonra da ızgaramızı şey edeceğiz arkadaşlar. Gel. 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 Yorma bizi. Gel. Aferin sana. Çekimimizi devam edin. İzlemeye bakın arkadaşlar. Bir sürprizimiz olacak. Arkadaşlar alttaki kirecimizi normalde o yaş olan yere değdirdik arkadaşlar. Süpürdük. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Şöyle arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde yapıyoruz. Mecbur arkadaşlar. Bu mecbur. Burada geziyorlar, tozuyorlar. Ondan sonra herkes yapma, yapma, yapma. Sen kalkma, sen kalkma, sen kalkma. Kızışmış Ahmet, kızışmış. Durduruyorum arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Baba vurayım bir tane.
Tamam, vur vur.
Sen mi onu koydun die zwei Planken?
Önce şurayı çıkar Ahmet. Yan tarafı çıkar. Şunu süre babacığım. Tamam çıkar Ahmet.
Bu.
Tek tek çıkar.
Ha, oradaymış.
Biliyor musun burayı lan? Hayır.
Aha. Arkadaşlar burası rutin temizleniyor arkadaşlar. Yani bu kameraya özel değil arkadaşlar. Bu her zaman temizleniyor. Yavaş yavaş beyazımız artık kendisi en kalk yapıyor. Bu arada Üçler abi bugün konuştum. Gerçekten sevindim arkadaşlar. Ahmet önce üstünü alalım bence. Şunu krab yapalım şurayı. Şurayı yavaşça. Bir tane bu videonun altına arkadaşlar üçler yazarsanız şu beyazlardan bir tanesini vereceğim. Sadece yapmanız gereken şey üçler yazın. Alta bir tanesini hediye vereceğim. Hiç şey yok arkadaşlar. Kendiniz geleceksiniz, alacaksınız. Ben kimseye gönderim Türkiye vesaire yok. Üçler abinin hatırına bir tane Üçler abi iyileşti diye bir tane vereceğim. Bir tane bunlardan vereceğim arkadaşlar. Şöyle. İsteyen olursa tabii ki sadece üçler yazsın. Tamam, kafi. Temizliğimize devam edelim. Arkadaşlar şu anda havamız güzel. Suyu da değiştireceğiz. Şöyle. Bunlar tertemiz. Ahmet burada uğraşıyor. Biz de burada. Arkadaşlar yaptıklarımızı böyle tane tane göstermeye çalışıyorum. Şöyle arkadaşlar burası temizlendi. Bunun altında kireç var. Bunlar savrulmuyor arkadaşlar. Yani gözlerine zarar vermiyor. Efendime söyleyeyim bu şekil.
Abi bunda o kadar çok pislik yok abi.
Tamam bir dakika onu bir daha alacağım. Bir saniye. Bunu afşkul yapayım. Arkadaşlar ilk defa kır kanat gökümüz havada beraber kalktılar. Onu da göstermek istedim. Şöyle.
Gel gel gel. Sümüklü. Daha hıngak yapıyor, artistlik yapmaya başladı. Beyazımız da havada arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse, temizliğe odaklan. Temizlik. Ahmet'i kızdırmıyorum. Sonra yaş Ahmet, yaş.
Gene yaşlı.
Arkadaşlar temizliğimiz bitti sayılır. Biraz yem vereceğiz. Karışık yemimiz. Suları, taşları vesaire ortalığı temizledik. Banyolarını yaptılar. Şimdi bir de yem verelim arkadaşlar. Şöyle güzelce bir de yemlerini verelim. Şöyle. Şöyle. Burası bitti arkadaşlar. Burası bitti. Temizlik önemli genç kardeşlerim. Çok da çok önemli. En önemlisi zaten temizlik de anlayana. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Buraya da yemimizi bıraktık. Arkadaşlar videonun altına üçler yazıyorsunuz. Beyazlardan bir tanesini vereceğim. Tamam mı? Ama benim de bir şartım var arkadaşlar. Yani biz de bir yemek veriyoruz. 500 tane like olursa arkadaşlar bu videonun altında. Bu arada Hasan Karabulut seni arayacağım. Unutmadım arkadaşlar. Bugün burada ne diyorlar? Koningsdag diyorlar. Önce Koninginnedagh'tı. Burada her yer kapalı. Yani bunların bayramları var arkadaşlar. Like yapın. Alta üçler yazın. Üçler abi, üçler baba yazın. Bana kafi yani. Şöyle. Geç.
Paylaşmak güzeldir arkadaşlar. Şu beyazlardan bir tanesini hemen arıyorum, hiç sıkıntı yok ama kendi gelip alacak arkadaşlar. Kendi gelip alacak. Öyle işte arkadaşlar. Beğendinizse like'a basarsanız sevinirim. Şöyle içeri burcu burcu oldu. Elimizden geldiği kadar şöyle. Bunlar huzurlu olunca ben de huzurlu oluyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yavrularımız yavaş yavaş ingak yapıyorlar arkadaşlar. Kovalayacağız. Kuşlarımızı kovalayacağız. Desteklerseniz arkadaşlar bir şeyin anlamı olur. Desteklemezseniz arkadaşlar zaten bu işin anlamı olmaz. Ben bizi destekleyen, beni destekleyen herkese minnettarım. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet ediyorum. Ben Urfalı.